So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to forget the time I lost. No regrets. Won't let me
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün alabalık avına geldik. Bakacağız, lezzet çadırının oraya geldik yine. Artık bakacağız, sahtelerle deneyeceğiz. Yemle deneyeceğiz. Bakacağız duruma göre. Zaten aldığım balıkları da paylaşacağım. Göreceksiniz. Uzun zamandır video yoktu. Video çekemedim. Çünkü işte bir ben oluyorum balık olmuyor. Bir balık oluyor ben olmuyorum. İş güç, sınav mınav falan derken video çekemedik. Kusura bakmayın, yaklaşık ki balık da çıkmıyor zaten, kış ayları şu an bizimki mevsimlik iş gibi. Yani bir dedim bir hafta sonu öyle aslında balık amaçlı gelmedik, gezmeye gelmiştik. Dedim hadi bir deneyeyim. Gerçekten de güzel büyümüş balıklar. Zaten sel gelmiş daha önceden, burayı biraz götürmüş. Yani balıkların çoğu aşağı doğru gitmiş. Aşağı büyük büyük çaya doğru gitmiş, sürüklenmiş zaten. Birkaç tane güzel alabalık görünüyordu. Sahteye falan atladılar, alamadım. Yaza inşallah sazan avları. Şu an pek barajlarda balık yok. Yani böyle derelerde falan alabalık bir tek çıkıyor. Siraz miraz çıkabilir belki. O da bilmiyorum yani, o duruma göre değişiyor da çok şey. Şu an şu mevsimler çok verimsiz. Hem denizden, kıyıdan için hem tatlı sudan için. Bugün de 20 Şubat. Yani güncel bir av. Kışın ortası. Ama yazdan kalma bir gün var gerçekten. Bakın şöyle arkamda güneş var. Gerçekten mükemmel bir yer. Yazdan kalma bir gün. Yani bakın üstümde hiçbir şey yok. Şu an saat yani ikindin civarı. Ve gerçekten mis gibi bir gün yani. Üşünmüyor hiçbir şekilde. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bir de beğeniler az geliyor ya videolara. Şöyle bir tık çok şey değil yani. Çok <laughs> bunu yapmacık oldu değil mi? Bugüne kadar hiç like falan istemedim ama galiba istemek gerekiyor. Çünkü gerçekten az geliyor. Etkileşim azalıyor. Küçük bir like butonuna hemen izlemeden şuradan bir de abone olursanız mükemmel olur. Teşekkürler.
Hop. Allah Allah, şeye bak, şansa bak. Siraz geldi. Siraz geldi. Allah Allah. Sahteye siraz atladı arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Şimdi ben bu arkadaşı şeyle tutacağım çünkü bu dolaştırır her şeyi. Uzun zamandır tutamadım balık. Bugün kırdık artık bu şeyi. Dur bakayım, dur bakayım. Bakın arkadaşlar, resmen sahteyi yedi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Çık hadi. Evet. Bakın. Çok güzel bir balık. Şimdi bunu geri iadesini yapalım. Şuradan bırakalım gitsin. Hadi bakayım, devam. Hop. <laughs> Alabalık. Evet. Arkadaşlar. Çok güzel bir alabalık. Bakın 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 bakın. Hala buradalar. Demek ki hala buradalar. Çok güzel bir balık. Hiç zarar vermeden salmak istiyorum. Şimdi. Günün ilk alabalığını aldık. Şimdi bunu zarar vermeden geri çıkaracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya da şu bezle tutacağım bunu.
Dur. Çok hareketli balık arkadaşlar. Şey yapıp elime takmasın diye. Çok kötü yutmuş. Çok kötü girmiş. Oy. Arkadaşlar görüyor musunuz? Komple üçünü birden almış neredeyse. Çok kötü girmiş ya. Arkadaşlar bunu salsam da yaşamaz. Gırtlağa gitmiş, solungacı gitti. Bakın. Salacağım dedim. Ama bunu salamam. Ölür bu salarsam. Yapacak bir şey yok. Gitti yani. Gırtlağa gitti bakın. Bakın kanına. Kötü yutmuş. Neyse bakalım. Devam edelim. Allah. Allah. Çok büyük balık. Çok büyük balık. Bunu şeyden almam lazım. Uf, çok büyük balık. Çok büyük balık. Çok büyük. Çok güzel balık. Uf. Huhu. Buranın en büyük balığı olabilir. Buranın en büyük balığı olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Hay maşallah. Hay maşallah. Huu. Çok güzel balık be. Bismillahirrahmanirrahim. Şuna bakın. Şuna bakın.
Erkek bir alabalık. Çok keyif verdi ya. Arkadaşlar, yakaladığım en büyük ikinci alabalık bu. Erkek balık, bakın kahverengi. Mis gibi bir balık ya. Çok güzel. Arkadaşlar balığa bakın. <laughs> Balığa bakın, şu balığa bakın be. Mükemmel bir hayvan. Çok güzel bir balık ya. Maşallah. Erkek alabalık. Gayet limit üstü, gökkuşağı zaten. Çok güzel. Bakar mısınız? Yaklaşık 30 santimden fazla. Güzel. Güzel. Şunun renklerine bakar mısınız? Erkek arkadaşlar. Bakın burnu gaga gibi ve çengelli. Renkleri kahverengimsi. Erkek. Çok güzel. Devam, devam, devam. Var bunun gibi birkaç tane daha var. Büyümüşler arkadaşlar. Vallahi mükemmel balık. Çok keyif verdi ya. Tadı da eminim o kadar iyidir. Hadi bakalım. Devam. Aldım. Aldım. Bu da çok güzel bir balık. Gel. Ah, taşın altına girdi. Aha çıktı. Bir tane daha balık. Çok güzel bu da. Bu ne? Oha! Renklere bak. Çok güzel.
Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şimdi tuttuğum gibi atacağım içeri. Bismillahirrahmanirrahim. Of, çok güzel bir balık ya. Arkadaşlar bugünün ikinci güzelliği. Şöyle bakın. Yaklaşık 200 gramlık bir balık. 150-200 gramlık bir balık. Porsiyonluk, gayet güzel. Çok güzel ya. Bu da çok güzel. Aldığı gibi taşın altına giriyor. O kadar zor bir mera ki tecrübe olmasa gitti yani balık. Kancalar mükemmelmiş bu arada arkadaşlar. Kancalar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Aksiyonu da çok güzel. Kendisi de çok güzel. Şimdi bunu da diğerlerinin yanına atıp gidelim eve hadi. Çok güzel iki tane balık aldık. Bu dişi arkadaşlar bakın. Ama gökkuşağı alabalığı yani dişi olup olmaması çok da önemli değil. Lezzet olarak ben erkeğini daha çok beğeniyorum ama. Kanca çıktı ağzından. Çok güzel bir balık bu da. Bunun da bir fotoğrafını çekeyim. Sonra gidelim eve.
Evet. Bu daha büyük ama bunun da hatırı sayılır gayet. Gayet güzel. Şu küçüğü salabilseydik güzeldi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bugün çok şanslıydık. Çok güzel iki tane balık aldık. İkisi de birbirinden güzel.